Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Günlerden Langfeite günü. Xiaomi'nin yeni getirdiği C beş modeli. Bu cihazı şu an Xiaomi mağazadan aldım test için. Bakalım nasıl bir cihaz, hep beraber görmüş olacağız. Şekilsel olarak bir önceki kısa videomda anlattığım gibi inanılmaz hoşuma giden bir cihaz. Gerçekten yani çok güzel duruyor. Renk kombinasyonu çok hoşuma gitti işin açıkçası. Yani ben böyle olduğunu tahmin etmemiştim. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle detaylara bakacak olursak şu şekilde bir kasası var. Yani şu detayı göstermek istiyorum. İlk kez üst kapağın bu şekilde eğimli olduğu bir model görmüş oldum. Güzel duruyor. Yani üstten şu şekilde kasayı kavramış gibi bir kapak havası olmuş. Değişik olmuş. Değişiklik iyidir. Arka ayak dayama falan böyle biraz değişik yapılmış. Amortisör direkt olarak ayak dayamaya bağlanmış. Mesela şuradaki kilit mekanizması çok güzel olmuş. Ayağımı hiçbir şekilde e, arkaya ayağımı dayadığım zaman beni rahatsız etmiyor. Bakın şuradaki kilit mekanizması, şu mandal gelip buradaki pime giriyor ve böylelikle cihazı tutup havaya kaldırabiliyorsunuz. Göstereyim. Tek hareketli gidon şu şekilde katlanıyor ve şuradan kelepçesi var. Buraya taktığınız zaman tabii kırk kiloysa şöyle kaldırıp arabaya koyabiliyorsunuz. Ya da merdiven çıkacaksanız birinci kat, ikinci kat bu şekilde zor olur. Ama katlandığı için bakıyorum. Lambanın oradan eli acıtabilir. Şuradan tutulabilir. Ha, böyle de tutup kaldırıp götürebilirsiniz. Olay bu. Yani şu detay güzel olmuş. Genelde biliyorsunuz şurada bir çentik oluyor saçma sapan bir şekilde. Yani insanın ayağını rahatsız ediyordu. Bu detay güzel bir detay olmuş. Tabii renkler benim acayip hoşuma gitti. Keza şu fren kaliperinin de bu şekilde olması çok güzel. Fren kaliperi demişken ne zoom ne nat, ne marka olduğunu bilmiyorum ama harika tutuyor. Gerçekten harika tutuyor. Yani showroom'a gelip test edip deneyebilirsiniz. Frenler çok iyi. Bayağı iyi. Keza ön taraftaki de aynı şekilde. Artık balatadan dolayı mıdır yoksa kaliperler gerçekten çok kaliteli mi bilemiyorum. Bildiğim bir şey varsa <laughs> frenler iyi tutuyor arkadaş. Yani şöyle bastığım zaman bakın zaten burada tak diye duruyor. Bundan sonrası yok ve zaten bundan sonra biraz daha abandığınız zaman tekerlekleri kilitliyor.
Gidon kelepçesi Hunter Pro'dan beri biliyoruz. İnanılmaz iyi bir gidon kelepçesi var. Adamlar bunun patentini mi aldı, ne yaptı bilmiyorum ama tek seferde üç tane mandal birden kilitlenebiliyor. Harika. Şöyle küçücük bir farımız var. <laughs> Kendi küçük ama işlevi çok büyük. Şimdi ben çok iyi ya. Büyük. Ön amortisörleri görüyorsunuz. Arka amortisörler de burada. Bir ayarı var. Boşluk kısmı var fakat biraz daha gevşetirsem bu yaylar boşa düşüyor. Yani şu an en yumuşak modda. En yumuşak modu bile sert. Yani cihaz çok yumuşak bir cihaz değil. Sert bir cihaz. Kullanımı sert bir cihaz, bilginiz olsun. Dek kısmına gelirsek şimdi videoda da gösteririm ama şöyle kısaca göstermeye çalışayım. kırk iki numara ayakkabım var ve bakın şu şekilde deki bu kadar kaplayabiliyorum. Ayağımı buraya koyarsam da arkada böyle bir şey kalıyor. Bu ayağımı da böyle koymak zorunda kalıyorum ve iki ayağım çok yakın bir şekilde kalıyor. Ama arka ayağımı buraya dayarsam işte o zaman dek baya baya yeterli duruma gelmiş oluyor. Hareket ederken de üç yüz altmış kameradan göstermeye çalışırım durumu. Bakın kullanım olarak ayak koyma kısmı umarım kamerada gözüküyordur. Yani bu kadar. Ön ayağımı koyduğum zaman arka ayağım için bu kadarlık bir yer kalıyor ve böyle yan yana koymak zorunda kalıyorum. Çok iyi değil. Çok iyi değil. Ya da mecburen ayağımı böyle koymak zorunda kalıyorum. Zaten böyle kullananlar için hiçbir sorun yok. Gayet yeterli. Ama arkaya ayağımızı koyduğumuz zaman zaten orada hiçbir problem yok. Mesela üçüncü vitesi alıyorum. Yani şu agresif kalkışlarda da arkadaki o ayak desteği sayesinde gidona hiç yük vermeden gayet güzel bir şekilde gidebiliyoruz. Bakın frene bakın. Abi frenler çok iyi ya. Yani biraz daha uzun olsaymış. Gerçi şuradan şurası uzun ama şu paylar yüzünden ortadaki kısım biraz az kalıyor. Bence biraz daha uzun olabilirdi. Cihaz çünkü çok uzun duruyor. Arka salıncaklar çok uzun. Ön salıncaklar uzun. Yani cihazın uzunluğu bayağı uzun olmuş oluyor. Dek de ortada biraz kısa kalmış oluyor. Dek demişken bakın hemen burada iki tane girişimiz mevcut. Eski tip girişler. Fakat çift giriş olması güzel. Bakın burada gelen, yani boğazdan gelen bütün kablolar Buradan içeri giriyor ve şurada şöyle bir conta var. Bu conta sayesinde de su sızdırmazlık sağlanmış oluyor. İyi yapılmış. Acaba kasayı açıp baksak buralarda durum nedir bilmiyorum ama C O W'den alırken zaten onlar buraları açıp buraya bir tane sıvı conta çekiyorlar. Dolayısıyla üst kapağın bu yanlarından falan kasanın içine su girmiyor. Bakın buralarda gene lastik detayları var. Kablonun girdiği yer, kasaya giren yerlerde lastik yapmışlar. Arkaya bakalım. Arkada da aynı şekilde lastik yapılmış. Bu tarafta ne var? Bu tarafta da lastik var. Şu lastikler sayesinde bunlar bir nevi conta olmuş oluyor. Kabloların içeri giren kısmında suyu biraz engellemiş oluyor. Şimdi ışıklandırmaya gelirsek, ışıklandırmayı aslında akşam size göstermek lazım. Karanlıkta gösteririm. Şu an çok fazla bir şey belli olmayacak. Bir ambiyans aydınlatmamız var. Tabii ki. Gidona geldiğimiz zaman üst gidon, bakın şu arada da H bir gözüküyor. Şimdi onu da soranlar olabilir. H bir şu an Cihan Bey onu kullanıyor. Bana biraz eşlik edecekti. Ee, o da H biri test ediyor şu an. H biri de test edeceğim bu arada. Ama ilk önce bu cihazı çok merak ettiğim için bu cihazı rica ettim. Bunu bana verdiler. Üst gidona geldiğimiz zaman şuradan cihazı açıyoruz. Açıldığı zaman şurada bir kod soruyor. Kod standart olarak, e, sıfır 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 olarak geliyor. üç tane sıfır girdikten sonra iki kere hızlı bir şekilde güç tuşuna basıyorum ve cihaz bu şekilde açılıyor. Ha cihazı böyle açmayabiliriz. N F C'miz var. N F C ile de açabiliriz. Şöyle göstereyim. Kapattım. Diyelim ki N F C ile açacağız. Şu arkadan şöyle göstereyim. Arkada dayadığımız zaman N F C ile de cihaz otomatik olarak açılabiliyor. Şimdi böyle göz kırpıyor size ama göz kırpmıyor normalde tabii. Eğer bunu şöyle biraz daha yaklaşayım. Evet, bakın. Kadranımız bu şekilde. Şu an single modda, yani tek çeker modunda. M tuşuna bastığımız zaman çift çeker moduna geçiyor. Park modunda hareket etmiyor. Artıyla yükseltebiliyorum. üç, üçüncü kademe, üçüncü vites dediğimiz bakın turbo yazıyor. İkinci kademe, ikinci vites dediğimiz standart mod. Birinci kademe, birinci vites dediğimizde eco mod. Bir daha düşürürsek park modu. Park modunda cihaz hareket etmiyor.
Şurada bakın toplam kilometremiz yazıyor. Şu ana kadar seksen üç kilometre olmuş ve açtığımdan beri yaptığım kilometre. Şunu sabit tutarsam görüntü kendine gelecektir. Evet, geldi. Bakın heh. Toplam kilometre ve yaptığım kilometre. Açtığımdan beri hiç hareket etmediğim için kilometrem sıfır. Voltajım gözüküyor. altmış dört voltajda ve pil simgesi var. altmış dört voltajın gözükmesi her şeyden önemli olan o. Bence iyi olmuş. Şurada da açtığımdan beri yaptığım maksimum hız ve ortalama hızım gözüküyor. Üstteki kadransa anlık olarak hızımı gösteriyor. Yani böyle bir kadrajımız var. Bunu kontrol eden M tuşu. M'ye basılı tuttuğumuz zaman P ayarlarına giriyor. P ayarlarında cruise kontrolümüz var. Ayakta kalkışımız var. Ee, rejenere fren olayımız var. Yumuşak kalkış, yavaş kalkış, bunların hepsi mevcut. Güç açma kapama tuşu. Şu farlarımızın tuşu. Şu da kornamız. Şu da sol sinyal, bu da sağ sinyal. Bunları dediğim gibi karanlıkta gösteririm. Yani gündüzleyin çok da fazla belli olmuyor. Şöyle göstermeye çalışayım ambiyansları ve farı. Far gerçekten göz alıyor. Hem göz alıyor hem de iyi aydınlatıyor. Evet, cihazımızın fiziksel özellikleri bu. Şimdi isterseniz gelin şöyle bir teknik özelliklerini size ben bir anlatayım.